Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size kalorisi oldukça düşük olan ve sadece 5 dakikada hazırlanan muhteşem bir diyet kaşık pastası tarifi vereceğim. Toplamda 1500 gram kadar olan bu tatlının total kalorisi 350 kalori. Eğer siz içerisinde pudra şekeri kullanmazsanız bu oran tabii ki düşecek. Ayrıca unutmadan bu tarif tamamıyla kendime ait, yani Filizce usulü bir tatlı olacak. Hadi bakalım tatlımızın yapılışına başlayalım. Öncelikle 1 kilogram süzme yoğurdumu bir karıştırma kabının içerisine aldım. Şimdi içerisine pudra şekeri ekleyeceğim. Eğer siz diyet bir tatlı yapmak istiyorsanız sadece tat verecek kadar pudra şekeri ilave edebilirsiniz. Ben şöyle biraz daha tatlı olsun istediğim için 2,5 yemek kaşığı pudra şekeri ilave ettim. Ayrıca 2 pakette vanilya tozu ilave etmek gerekiyor. Ben şöyle vanilya aroması ilave edeceğim. Bu olmasaydı 2 paket vanilya tozu ilave edecektim. Bunun içerisinde az kaldığı için biraz da şuradan akıtıyorum. Ve köpük köpük olana kadar mikserimle tatlımı karıştırıyorum. Yoğurtlu karışımımı yaklaşık olarak bir 4 dakika kadar karıştırdım. Şimdi bunu hemen kenara alıyorum. Ve sıvı kremamı yapımına geçiyorum. Burada durmadı. Şöyle bırakayım şuraya. Sıvı kremamı bu karıştırma çırpma kabımın içerisine aldım. İçerisine 400 gram krema koydum. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Kremalar kesinlikle soğuk olmak zorunda ki kremamız tutsun. Şimdi de bunu ayrıca karıştırıyorum. Kremamı yine yaklaşık olarak bir 4 dakika kadar karıştırdım. Bakın krema neredeyse 3 kat daha arttı, fazlalaştı. Şimdi kremamı bu derin kabın içerisine alacağım ve spatulam ile bir güzelce her ikisini harmanlayacağım.
Ben pastamı ya da aslında tatlı da diyebiliriz. Dilediğiniz şekilde isimlendirebilirsiniz. Şöyle derince bir tabağın içerisine yapacağım. Bakın şöyle. Siz dilerseniz borcamın içine de yapabilirsiniz. Şimdi bunu hemen şöyle bir koyuyorum yere ve altına yulaf ezmesi dökeceğim. Bunu dilediğiniz kadar kendiniz ayarlayabilirsiniz. İster daha fazla, ister daha az kullanabilirsiniz. Şimdi kremamdan alıyorum ve ilk katımı döküyorum. Eğer daha tatlı olsun isterseniz içerisine biraz marmelat da koyabilirsiniz. Ya da daha doğal olsun isterseniz bal da dökebilirsiniz. Şimdi ikinci kat yulafımı dökeceğim. Ben şu anda meyve olarak şöyle mandalina konservesi kullanacağım. Siz dilerseniz çilek, ister konserve şeklinde isterseniz taze meyvelerle yapabilirsiniz. Ben bu mandalinayı çok sevdiğim için mandalina döşüyorum hemen bu sırasına. Şimdi bir kat daha krema dökeceğim. En üstünde tekrar mandalinalarımla süslüyorum. Sadece 5 dakika içerisinde hazırlamış olduğum nefis tatlım hazır. Şimdi artık buzdolabında 2 saat dinlenebilir ve daha sonra da kaşıkla bir güzelce servis yapabilirim.
Diyet tatlım hazır arkadaşlar. Söylemiştim galiba videonun başında, değil mi? 2 saat kadar buzdolabında dinlenmesi gerekiyor diye. Biz bu saati 3 saat yaptık. Ama artık sabırsızlıktan da gerçekten çatlıyoruz. Şimdi rica ettim, kız kardeşim tabağı alacak ve tadımını kendisi yapacak. Hemen tabağı uzatayım Zeynep'ciğim.
Kaşıkla alıyorum.
Kaşık pastası, evet, dipten alıyoruz.
Yine başaramıyorum.
Geldi geldi geldi. Yo, gayet başarılı oldu bence. Hemen biraz daha dök istersen. Şimdi bunu yemekten sonra masanın ortası koyuyoruz ve isteyen dilediği kadar tabağına alıyor.
Şöyle mandalinalarından da koyalım.
Koyalım. Ben senin elinden görüntüleyemiyorum.
Evet.
<laughs> Kameraya çarpsaydın.
Evet.
Tamam. Şimdi bir de tadımını rica edeceğim.
Tabii.
Sen bunu ilk defa yiyorsun çünkü ilk defa yapıyorum.
Evet, ilk defa yiyeceğim.
Kız kardeşim bu arada Denizli'de oturuyor. Ziyaretime geldi. Tadına bakıp söylersen çok mutlu olurum. <laughs> Nefes alamadın mı?
O kadar hafif ve güzel ki. Bir de yulafından yiyeyim.
Tam diyet.
Evet.
Pudra şekeri de çok az içerisinde. Yani malzeme bol olunca siz Zeynep'in yüzünü görmüyorsunuz ama bayılıyorum diyor. <laughs>
Gerçekten harika olmuş.
Afiyet olsun tatlım.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Rica ederim tatlım.
Ben hala yemeğe devam ediyorum. <laughs>
<laughs> Afiyet olsun. Şimdi hep beraber yeriz. Evet arkadaşlar, bugünlük benim videom bu kadardı. Beni tercih edip izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca günlük videolarımı paylaştığım diğer YouTube kanalıma da abone olup beni Filizce Home'dan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.